Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Light Sasuke. Bugün sizlerle beraber efsane bir videoyla da karşınızdayım arkadaşlar. Gençler, gene Sasuke ve gene Fisk Heroes'te güzel bir addon. Arkadaşlar, bu addon da bizim Discord sunucumuzdan birisi yaptı. Pony Rider. O da Discord ekibinden yaptı yani. Onun addonu arkadaşlar bayağı önce çıktıydı. Fakat ben tanıtmamıştım. Sabah uyandım. Dedim hiçbir işim yok madem, bu videoyu çekeyim dedim. Zaten o anda söz verdim, yarın inşallah çekeceğim senin addonun videosunu diye. Şöyle geldim arkadaşlar. A dediğiniz gibi sağ baştan başlıyoruz. Bakalım ismi neymiş bunun. Fury Mans. Fury Mans. Arkadaşlar bu arada var ya, ben gram denemedim addonu. Yani sizinle deniyorum şu an. Zaten addonda kaç tane karakter? 5 tane karakter var. Hepsini aldım şimdi. Uçuşu şöyle arkadaşlar. Head Vision diyor. Gözünden lazer çıkartıyor. Güzel bir şey var. Sade olmuş. Diğerlerine gidelim. Geç bakayım. Şunun görünüşü çok güzel duruyor ya. Hoşuma gitti açık konuşmak gerekirse. Şöyle bakın. Cosmic Free. Cosmic Free. Şöyle uçuşuna bakalım. Şeyi isterdim bakın. Gördüğünüz gibi bakın ellerinde sanki ateş çıkarıyormuşçasına bir şey var. Ellerinden böyle ateş çıkararak uçmasını isterdim açık konuşmak gerekirse. C'ye bastığınızda arkadaşlar böyle enerji şeyi çıkartıyor. Bu sınırsız mı? Ona baktım sadece şu an. Sanırım sınırsız ama sınırsız olması güzel bir şey bu arada. Yani daha da şey yapar bunu. Daha da güçlendirir. Smash Guard'ı güzel duruyor. Şurada deneyelim. Güzel güzel. Gelin. Super Speed var arkadaşlar. Şöyle kaç kilometre gidiyor? Yani kaç kilometre hız var onu görmek istiyorum. 400 dese güzel olur bak. 400 dese güzel bir şey çıkar yani. O yüzden bence sen bunun ayarını 400'e tamamla reis. Çünkü cidden 370'te kalması hoş olmamış. Şeye gidelim şimdi, gidelim diğer karakterlere. Ama bak dediğim gibi şu ellerinden ateş şeyi olayını bir düşünsen, çünkü öyle daha da güzelleşebilir karakter. Mark 31 arkadaşlar. Şöyle şöyle de bir görünüşü var. G transformasyon diyorsun, çok dönüşüm hızlı. Yavaşlan bir. Evet, bir kalkan, bir bıçak.
Uçuş her zamanki stil işte, güzel güzel. C'si ultisi arkadaşlar, şöyle güzelce vuruyor. Buna da şey eklenebilir mesela. Hani böyle tek elini kaldırıp da sağ tıkla sıkıyor ya, o eklenebilir, güzel olur yani. Şöyle inelim. Heh, tamam, maske açıp kapama da var. Güzel. Geldik şu, dur uzaktan şu kostümü, bir de şunu çok beğendim. Şöyle gelsin bakayım. Aa bak, yetenekleri de çok varmış. Güzel duruyor. Uçuşu ve speedine bakacağım ilk öncelikle. 310 şeyinde. Yani bu da 400 değil. Ama 400'e tamamlanması da gerekmiyor. Çünkü az önceki 470'te kalmış. Ben gene yeri kaybettim. Oh be arkadaşlar, sonunda buldum ya. Kaçtan kaç dakika gelmiştir? Bir 10-15 dakika geçmiştir. Şurada arkadaşlar şu F'yi denemek istiyorum. Burası artık benim deney mekanım oldu. Uçarken 155, uçarken 300 küsür. Güzel. Basic teleport. Ya benim aklıma aslında çok şey geliyor. Çok iyi bir fikir geliyor. Böyle teleport ederken kapı açıp geçmesi tarzında bir efekt gelse var ya. Çok güzel gözükür aslında. Ben gene mi kaybettim la orayı? Aa, bu videoda bir sorun var ya. Şimdi sen gel bakayım. Bu arka... Aa bak. İsmi... Uçuşta mı var? Bak uçuş var, iyi güzel ama şu ateş çıksaydı bak. Duman çıkıyor ama ateş yok. O biraz karakterin şeyini bozmuş. Iron Spider arkadaşlar bu. Bu Iron Spider. Şimdi arkadaşlar uçuşu böyle. C yanlış tuşa bastık. G aim. Bak benim bu şeye eklenmesini istediğim şey bu işte. Bu mark şeyine eklenmesini istediğim bu. Iron Man'e. Bu eklenirse eğer Iron Man'e güzel olur. Ve klasik Spider güçleri ama görünüşü daha farklı.
Şöyle güzel. Yani ağ atalım fakat çok uzaklaşmayalım, değil mi? Sonra bulamıyoruz anasını satayım. 3 dakika kaç lan? 10 dakika boyunca uğraştım. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.